Merhaba Yeşil Sınıfı. Evet, bugün günlerden Perşembe, yani haftanın tam dördüncü günündeyiz. Ve bugün sizlerle ilk etkinliğimiz olan mandal ile toplama etkinliği yapacağız. Evet, bunun için isterseniz gelin bir malzemelerimize bakalım. Bir tane kaba ihtiyacım var ve bakın daha önceden yuvarlamış olduğum graponları kullanacağız ve bir adet de mandal. Evet, bunun için ben mandallarımı, mandalımı bu şekilde graponlarımı alarak tabağıma yerleştireceğim. Ben kendime otuz saniye vereceğim ve otuz saniye içerisinde ne kadar grapon kağıtlarımı mandal sayesinde tabağıma yerleştireceğim bakacağız. İsterseniz ben süreyi başlatayım. Tam otuz saniyemiz var. Süremi bir, iki, üç başlattım. Bakalım kaç tane grapon kağıdını Ah, evet, tabağıma yerleştiriyorum. Evet, şu an on iki saniye oldu. Biraz daha hızlanmalıyım, daha fazla toplayabilmek için. Evet, şu an yirmi iki saniye oldu. Çok az kaldı. Evet, yirmi yedi, yirmi dokuz ve evet otuz. Benim sürem doldu. Bakalım kaç tane grapon kağıdı toplayabilmişim. Hadi gelin birlikte sayalım. bir, iki, üç, düşürdüm elimden. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Toplamda yirmi tane grapon kağıdı toplamıştım, değil mi? İsterseniz evlerinizde grapon kağıdı yoksa gazete kağıtlarıyla da küçük küçük parçalar kopararak yuvarlayabilirsiniz. Ve mandal yardımıyla hemen oyunumuzu oynayabilirsiniz. Ben oynarken çok keyif aldım. Eminim ki sizler de oynarken çok keyif alacaksınız. O zaman bir an önce graponları toplamaya haydi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.